Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün e, sizlerle bilgisayarımızda e, ekran kartı yüklü mü değil mi, bunu nasıl öğrenebiliriz, bunu göstereceğiz. Veya bilgisayarın özelliklerini, sistem özelliklerini nasıl öğrenebiliriz, e, bununla alakalı bir video çekeceğiz arkadaşlar. Programsız e, işe yarar bir e, uygulama olduğunu düşünüyorum. Yani ekran kartımız yüklü mü değil mi, modeli nedir gibi bilgileri öğrenebiliriz arkadaşlar. Arama butonumuza dxdiag yazıyoruz arkadaşlar. dxdiag yazıp Enter'a tıklıyoruz. Burada da evet diyoruz arkadaşlar. Karşımıza çıkan sayfa bilgisayarın e, özelliklerini göstermiş olduğu sayfadır. Burada bilgisayarımız nedir, özellikleri nelerdir, hangi işletim sistemi yüklüdür, hepsini görebiliyoruz burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bilgisayarın özellikleri benim bu. Ekran kartı yüklü mü değil mi, bunu buradan görebiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben de yüklü. Yüklü olmayanlar da burada e, standart ekran kartı olmadığı halini gösterir arkadaşlar. V G A halini gösterir yani. Buradan ses e, şeylerini öğrenebiliriz. Ses kartı özelliklerini arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada ses kartı özellikleri. Buradan da giriş. Bu sistemsel biraz. E, bizim için önemli olan sistem, ekran ve ses arkadaşlar. Buralarda sistem ayarlarını görebiliriz bilgisayarın hangi model, hangi özelliklerde olduğunu. Ekran kartını da buradan görebiliriz hangi özelliklerde olduğunu. Yüklü ise, yüklü değilse burada ekran kartı yazmaz arkadaşlar. Burada benim ekran, ekran kartım bu gördüğünüz gibi. Ve ses de budur arkadaşlar. Bir de ayrıyetten bilgisayarımdan da görebiliriz. Buradan çıkış diyelim. Bilgisayarıma girip sağ tıklayıp özellikler dediğimiz zaman buradan da bilgisayarın e, hangi işlemci olduğunu görebiliriz arkadaşlar. RAM'ini görebiliriz. Hangi işletim sistemi otuz, altmış dört bit mi otuz iki bit mi, bunları buradan da görebiliriz arkadaşlar. Bu e, dxdiag programı e, dxdiag tüm işletim sistemlerinde e, olabilir. Yani Windows yedi, Windows sekiz, e, Windows on bu şekilde tıklayarak bilgisayarımızın e, özelliklerini öğrenebiliriz arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle.